Evet sevgili dostlar, bakın burada yine bir limonumuzun başındayız. Bakın bu gördüğünüz Mayer limondur. Ee, çelikten köklendirmedir. Aşı yoktur bunda. Ee, aslının aynıdır. Yani bodur limondur. Yedi verendir. Mayer'dir. Karadeniz limonudur. Böyle bolca çiçek açar, meyve verir. Bakın gördüğünüz gibi bu kadar çiçekler burada. Aslında bunların ben bu mevsimde bu kadar açmasını istemiyorum. <coughs> Ee, çok bir kar yağar, soğuk olursa meyveye dönüşemeyebilir. Ağacın gücünü alıyor bunlar. İstiyorum ki bunlar baharda açsın, baharda meyve tutsun, meyve dolsun. Ama bunları dışarıda bırakamadım. Bu meyvelere acıdım. Meyveler donda kalsa şimdiye donacaktılar. Onun için bunları içeri almak zorunda kaldım. Şimdi başka bir meyve göstereyim size. Şöyle alalım. Bakın burada yine başka bir meyvemiz var. Bu da bu da çelikten köklendirmedir bakın. Bu da aşısızdır. Böyle şeylerini kaybetmişsinler diye. Ancak şu gördüğünüz yedi yıllıktır. yedi yaşında. Bu da dört beş yaşında vardır bakın. Onun için biraz insanlara pahalı geliyor ama güzel bir fidandırlar. Ve şurada bir tane var bakın, bunu ateş edelim. Bakın böyle bir fidanımız var burada. Bu da süper bir fidandı. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan bir tane alayım size bakın. Bakın burada bir tane var. Sevgili dostlar bakın bu limonumuz yapraklarını dökmüş. Buraya getirdiğimizde aslında burada bunları çekerken bayağı bir zarar veriyoruz bunlara. Çünkü bunların yönünü değiştiriyor sağa sola. Her yönünü değiştirmemizde biraz küsüyorlar. Ancak ne tarafa doğruyduysalar biraz tahminen yerine bırakmak zorundayız. Mayer limon genelde çiçek döküyor. Yani bu yedi veren limonlarda çiçek dökme şeyi var. Şey, pardon, yaprak döküyor. Yaprak dökme özelliği var bunlarda. Yani yaprak dökerse aklınıza kuruması gelmesin hemen. Bakın yaprak dökmüş, birden çiçek açıyor, meyve vermeye duruyor.
Dal veriyor böyle. Evet. Başka şimdi bir de şöyle bir falan göstereyim size. Evet sevgili dostlar, bakın. Bakın bu da aynen dediğim gibi. Bu da yine köklendirmedir bakın. <laughs> Buradaki <coughs> meyveler. Bakın şöyle. Süper meyveler oluştu. Ee, yaprak döküyor. Dökme işi kaçınılmaz bunlarda. Maalesef. Bakın bir de şöyle bir limonumuz var. Evet. Sevgili dostlar, ben limon aldığımda limonun meyve vermiyor diye bir kaydı yok. Geçen gün internette biraz bakayım dedim, benim gibi böyle ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Çok zaman bana sorular geliyor. Ya ben bir tane limon yetiştiriyorum. Çekirdekten diktim, şu kadar büyüdü, şöyle oldu, ne zaman aşlarım, nasıl yaparım falan filan. Ömür gidiyor. Sonra aşılanmayan limonun limon vermeyeceğini söyledik, anlattık. Benim gibi anlatan arkadaşlarımız da var ama bir türlü ikna edemediğimiz kişiler de var. Sonra hususu ona göre bir video çektim, gittim. Videoyu gösterdim. Videoda yirmi iki senede meyve vermiş bir ağaç. Her gün yanından geçtiğim ağaç. Her gün yani aşılamayı düşündüğüm ağaç. Bu sene de aşılayamadım, bu sene de kaldı derken aşılamaya gittiğimde üzerinde bir sürü limon gördüm. Ama yirmi iki sene geçmiş bir ömürdür. Buradan tavsiyem çekirdekle uğraşmayalım. Ömür ne kadar ömrümüz var? Kaç sene yirmi, yirmi sene, kaç yirmi yaş var ömrümüzde? Bizden almak şart değil. Bunları seven arkadaşlar, yeşili seven, bu narenciyeyi seven arkadaşlar, evin havasını değiştirmek, güzel koku duymak isteyen arkadaşlar, bir dal geçirip eline daldan da dikebilir. Yani bunlar çok ulaşılmayacak bir şey değil. Bu devirde neye para harcamıyoruz?
Yani ne bileyim ben. Tavsiye ederim iki tane aşılı limon alıp seven arkadaşların eve koyması. Bizden değil başka yerden, ucuz yerlerden alabilirler. Ucuz yerler de var. Alıp ama bildikten almak lazım. Bakın boşa geçmemek lazım. Emekleri boşa gitmesin. Emekleri boşa geçirmemek lazım. Görmediğiniz şeyde para vermeyelim lütfen. Yani internet artık internet ortamı çok değişti. Bakın herkesin cebinde telefon var. Resimlerini görelim, bunu beğenerek alalım. Size geldikten sonra parasını ödeyelim. Yani beğenin, alın, aldıktan sonra görün aynı mal mıdır değil midir? Ondan sonra parasını ödeyin, sağlam olun. İki taraftan birisi birbirine güvenmek zorunda. Üreten arkadaş, satan arkadaş güvensin. Yani alan arkadaş neden güvensin? Niye hayal kırıklığına uğrasın? Biz öyle düşündük. Öylesi daha güzel. Yani bizden bir limonu sevip beğenip alan arkadaş onun parasını göndermez mi? Göndermezse canı sağ olsun yani gönderemezse yani sıkıntı yok. Ama görerek alalım, aldanmayalım, fırsatçılara meydan vermeyelim. Bazı duyuyorum, tatsız olaylar oluyor. Ben de internetten bir şey aldım da işte çıkmadı, aynısını göndermedi, şöyle oldu, böyle oldu. Resmini isteyelim. Adam bize resmini gönderirse bunu göndermiyor, gönderiyor musunuz kardeşim? Çünkü öyle oldu. Adamın birisi kapak resmine benim <laughs> limonumun bir tanesini koymuş. İyi limonlar vardı geçen senelerde. Onlardan bir tanesini kapak resmine koymuş. Ben de o kapak resmine koyulan fidanı bir başka arkadaşa satmıştım. Arkadaş da o limon, arkadaş e, o limonu başkasının sitesinde görüyor. Ona telefon ediyor, bu limonu bana gönderir misin? Adam diyor sana başka göndereyim ya. Yok ben bunu istiyorum. Ya o yok işte o satıldı şöyle böyle. Ya nasıl satıldı onu ben, o bende o benim <laughs> limonum. <laughs> Ben onu aldım. Şimdi her şey oluyor, kusura bakmayın sevgili dostlar. Her şey oluyor. Fırsat vermeyeceğiz. Kendimiz görerek alacağız. Her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı ve mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlık ve afiyetler diliyorum. Görüşmek üzere. Hepinize hayırlı ve mutlu günler diliyorum.